Hey, hey, aha, aha. K V L, dostum. Kızının uykusunda kanepede uyuyan şu gencin ağzından yükselen nefesin dünyaya neler ettiğini bir anlatabilen çıksa da hiç bilmediğimiz tefsirler ve çam kokularına yazılmış yeni kimlikler çıkarsak ve topraktan ve taştan ve ağaçtan çatılmış damlar altından ormanlara uyansak, üç saat sevişsek günde, üç saat çalışsak, ah bu hasrete gebe kalsam da şiirle çoğalsam. Söyledim mi hangi zaman nereden de dedim bu orman, bu lacivert bu dipsiz sonuçta şimdi suyun dibine kazıklama yazık ruhlar, suyun sesi suyun yaktığı ölü her yerdedir. Bu orman, bu yangın, bu dilsiz kuytuda şimdi ay halesi ruhlar suyla dans eyledi. Suyun serin hortumlu tadı ağzımda şimdi, çocukluğumun şırıltısı o gri cönkten gelir. Ve annemin sesi, ve annemin sesi, ve kaçışan ömürcekler domates köklerinden. Eziyet etme yazıktır o minik dilsiz dostlarına, söyle bir geyik şimdi nasıl varsın gözlerime? Başların salt kitaplara eğilmesini istemek ve bir de karıncalara dikkat edip onları ezmemek. Sümesiye teori, her yanımız izim, ne gerek? Bunlar bize kafi yeni bir dünya inşa etmek için. Fakat ne mümkün, biz bile bizden olana derken eğil seyiren bir göz gibi, iradesiz ve de sefil. Çünkü biz evet biz hem de isteyerek Turkcell ile bağlandık hayata, ah Orhan Veli ile değil odun ateşine dedi le poète Paul Eluard. İnanan birkaç kişiden ikisiydik biz, ormanı özleyen birkaç kişiden ikisiydik biz. Birkaç. Neyse aga, sen altyapıyı kes de ya da ritmi, biz şiiri okuyalım. Yaşatmak, Paul Eluard. Düşleyip okşayan gökyüzünü, karanlıkta yaşayan birkaç kişiydi onlar. Birkaç kişiydi onlar ormanı seven, odun ateşine inanan, çiçeklerin uzak kokusuyla esriktiler. Çıplak arzular yorgan gibi örterdi onları. Ölçülü bir soluk ve yaz içinde daha güçlü bir yaz gibi büyüyen doğal yaşamın o hiçlik tutkusu vardı yüreklerinde. Bir başka zamanı, uzaktan selamlayarak gelen zamanın umudu ve çölden daha dirençli sevdalar vardı yüreklerinde. Azıcık, azıcık bir uyku gelecek güneşlere taşıyordu onları. Yaşamak var olmaktır, bunu biliyorlardı. Karanlık gereksinimlerinden doğuyordu aydınlık. Birkaç kişiydi onlar. Birden çoğaldılar. Bütün zamanlarda böyledir bu.
Böyle demiş şair. Kime demiş? Krediyle alınmış evlerin taksitle döşenmiş odalarında sevgisiz sevişerek dünyaya aşksız çocuklar getiren sizlere mi? Soruyor musunuz? Soruyor musunuz? Kimsiniz siz? Siz bayan, siz delikanlı, siz bizi dinleyen her kimseniz soruyor musunuz? Soruyor musunuz?
İmdi sizler kıvrılmışken, kıvrılmışken, imdi sizler, İmdi sizler kıvrılmışken soru işaretleri gibi karınızda, kocanızda, ergonomik yatağınızda başlı başına bir cevap teşkil ediyor. Her sözünüz başlı başına bir soru doğuruyorsunuz. Yattığınızda bir soruyla başladı hayat, bir soruyla kalacaksınız muhatap. Yem olunca asfalt boca ettiğiniz böceklere cevap veriyorsunuz her şeyini çok biliyorsunuz. Böyle siz atlıyorsunuz tepelerden, düşüyorsunuz şehirlere, kapılarınız açılmıyor denizlere, sahil günleri, günübirlik intiharlara koşuyorsunuz ormanlara. Yanmış et kokusu şüpheye sokuyor geyikleri, ağaçlar durup düşünüyor bu mu sevda dedikleri. sekiz saat çalışmak günde, beş dakika sevişmek, ceplerinize cevaplarınızı doluşturarak, kafalarınızı tokuşturarak, ellerinizi ayaklarınızı mevsimlere diş bileyip avuçları ovuşturarak şimdi üzgünüm büyüyü bozduğum için, efsunlu kulaklarınızı kanattığım için, baktığım için, gözlerinize baktığım için, çok uyuyup az hayal kurduğunuz için ve bolca cevap verip hiç sormadığınız için. Soruyor musunuz niçin? Niçin? Soruyor musunuz niçin? Niçin? Soruyor musunuz niçin? İşte tepelere kurulduğunda bu şehir tekrar, yapıldığında atların toynaklarını incitmeyecek yollar, sulandığında harp zamanı siper olacak dağlar ve dağ bülbüllerini beslediğimizde ellerimizde tekrar, gök yerine bir başkasına su için avuç açmak, hüküm giydiğinde mahkemelerde ve hatta barınaklar, zehirlediğinde toprağı kafalarından tutup kopartmak onları meşru müdafaa sayıldığında yeni baştan, T V izleyen birinin şahitliğini zayıf saymak, karara bağlandığında kadılar tarafından, aklandığında çarşılar, pazarlar, bağ, bostan ve yalnız bir ırmağa su içmek için rükû etmek. Gelene dek o gün bir avuç biz, havayla, çiçekle, gökle çoğalan biz, siz zannederken siz, peşine düşülmemiş cevaplar, iki sual arasında çirkin, uyuşuk, aşağılık bir cevap, mesuliyetini unutmuş bir cevap, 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 cevap. Soruyor musunuz? Soruyor musunuz? Soruyor musunuz? Soruyor musunuz? Soruyor musunuz? Soruyor musunuz?
Alo. Alo.
Alo buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Ama buralarda çok kötü şeyler oluyor. Haberiniz de olsun.
Hadi lan.
Evet, çok kötü şeyler oldu. Bilirsiniz diye. Yani bilirseniz daha iyi olur diye aradım.
Baba ne diyorsun ya?
Alo, dinleyin beni. Çok kötü şeyler oluyor. İnanın bana çok kötü şeyler olacak. Lütfen dinleyin. Kapat.
Alo.
Alo.
Baban evde mi çocuğum?
Yok evde.
Yok mu? Gelince ona de ki. Buralarda acayip şeyler dönüyor. Acayip şeyler dönüyor. Söyle, tamam mı?
Kim arıyor?
Ben mi? Ben, ben şeyim. Ben polisim. Evet, polis.